Yağız, kurallı cümle oluşturma yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Burada karışık ben kelimeleri verdim. Senin düzeltip düzgün bir cümle oluşturmanı istiyorum oğlum. Oku.
So, so, bu ne?
Sonu.
Sonu
Hı hı. Hafta.
yaptık.
Evet, bu cümleyi nasıl düzeltebiliriz? Sonu hafta piknik yaptık. Yardımcı olmamı ister misin?
Evet.
Hafta,
Evet.
hafta sonu.
Piknik yaptık.
Heh, şimdi oldu. Numaralandırsana. Haftanın üstüne bir yaz. İki, üç ve dört. Şimdi numaralandırdığın şekilde düzgün bir cümle yaz bakalım. Evet, başla.
Asla
Hafta, hayır. Yazacaksın bir de bunu. Şimdi haftayı yaz bakalım. Bir numaralı kelimeyi yaz. Cümle büyük harfle başlar ama. Hı, hı, büyük. Büyük olacak. Evet, biraz küçük ve güzel yaz, tamam mı? Evet. Yanına A yapalım ama kötü oldu. Çok çirkin oldu. İkisini de sil lütfen, daha güzel yaz. Evet. Şu çizgilerin üstüne yaz. Al oğlum. Boşluk bırak biraz. Bir parmak boşluk. Harikasın sen.
Tamam, şimdi büyükse.
Yok. Cümlenin başı büyük harfle başladı ama artık cümle devam ettiği için küçük.